Biz asgari ücretin insanların yaşantılarını garanti altına alacak bir seviyeye çıkması olarak görüyoruz. Dört kişilik bir aile ayda rahat bir şekilde nasıl geçinecekse hedef o ücreti yakalamak olmalı. Ama bizde bu konu her zaman açlık sınırında mütalaa ediliyor. Yani ben de usandım. Neredeyse her basın toplantısında bu konuyu dile getirmek mecburiyetinde kalıyorum. Çünkü insanımız muzdarip, geçinemiyor. Ciddi manada geçinemiyor. Bizim ücret politikasını mutlaka yeniden belirlemeye ihtiyacımız var. Bir ülkede eğer siz toplu sözleşme yapıyorsanız, toplu sözleşme enflasyonun altında bir rakama bağlanamaz. Çalışan insan evet demiş olsa bile bu insaflı bir yaklaşım olmaz. Enflasyon ne demek? Paranın değer kaybetmesi demek. Alım gücünün düşmesi demek. Bugün yüz lirayla günlük ihtiyacını karşılayan bir kişi, onun üzerinden on iki ay geçtikten sonra enflasyon yüzde otuzsa, kırksa, siz ben sana yüzde yirmi zam yaptım demekle zam yapmış olmazsınız. Allah rızası için ya, bu basit bir matematik. Nasıl olur da koca koca adamlar, ekonomist geçinenler, doktora ünvanını taşıyanlar bu gerçeği nasıl görmezler?